Merhabalar sevgili Başak Burçları. Bu videomuzda Mart ayını konuşacağız. E, haftalık gündemlere geçmeden hemen önce iki Mart'ta bir balık yeni ayı gerçekleşecek ve on sekiz Mart'ta ise sizin burcunuzda bir dolunay gerçekleşecek. Sizin için oldukça önemli bir ay aslında bu ay. Bakalım bu yeni aydan siz ne şekilde etkiler alacaksınız? Bu yeni ayı siz karşıt burcunuzda, Balık burcunda yaşayacaksınız. Jüpiteryen bir yeni ay. Uranüs'ten destek alan bir yeni ay. Uranüs size de destek veriyor bakın. Uranüs hem sizin burcunuza hem de yeni aya destek veriyor. Mars, Venüs, Plüton kavuşum Oğlak burcunda, onun da size desteği var. Ve yine ona e, Kuzey Ay düğümünden bir destek var. Ve Merkür'ün de Satürn'de kavuşum var. Nerede? altıncı evinizde. E, Jüpiteryen bir yeni ay olması tabii bizi hepimizi şifalandıran, e, bir takım haritalarımıza göre tabii ki bir takım bize mucizeler getiren bir yeni ay olacak aslında. Öyle de temenni ediyorum. İlişkileriniz ön planda olacak. Sosyal ilişkileriniz artacak. E, eşle ilgili, evlilikle ilgili, ortaklıklarla ilgili bir takım bereketli durumlar, bir takım ortaklaşa böyle hedefler belirleme, kararlar almak, mucizevi gelişmeler yaşamak sizin için ön planda olacak. Tabii bu Mars, Venüs, Plüton, Oğlak Burcu'ndaki kavuşumu biraz şöyle değerlendirebiliriz. Biliyorsunuz ki uzun zamandır Aralık ve Ocak aylarında özellikle Oğlak Burcu'nda çok böyle yoğunluk yaşadık. Hem orada Venüs retroydu, hem orada Plüton'la kavuştu, tüm gezegenler Oğlak Burcu'na geçti. Zaten beşinci ev konularında o Aralık ve Ocak aylarında yaşadığınız şeyleri bir göz önüne getirin. Aşk ve ilişkilerle ilgili, çocuklarla ilgili, kariyerle ilgili, kendinizi göstermekle ilgili mücadele ettiğiniz şeylerin artık böyle ödüllerini toplayacağınız bir zaman dilimi. Öyle bir ay bakın. Mücadele ne konuda verdiyseniz hepinizin gündemleri ayrı ve artık burada son bir güçlenme, bir dönüşüm hali, güçlü kararlar alma hali ve bunun aslında karmik olarak da sizi desteklemesi. Böyle bir hal var bakın burada. Yine Merkür'ün Satürn'le kavuşumu rutin hayatınızla ilgili sorumluluklarınızın artacağını bize gösteriyor. Burada bazılarınız bakın evlilik ya da kötü giden bir evlilik varsa ayrılık, ilişkiye başlamak ya da ilişkiyi bitirmekle ilgili böyle yoğun gündemler yaşayabilirsiniz. İş hayatınızla ilgili kararlar almak, yenilikler yapmak, sorumluluklar yüklenmek isteyebilirsiniz burada. Yeni yolculuk planları, yeni eğitim planları, yeni bir işte statü değiştirme, iş değişimi gibi konular gündeminiz olabilir. Ee, bu dönem dediğim gibi ilişkilerden yana aslında şanslı olduğunuz bir dönem. Ee, böyle şanslı, size şans getiren, size fırsatlar getiren insanlarla bir arada olacağınız bir yeni ay olabilir. İnşallah da öyle olur. Tabii ki unutmayalım ki harita bütüncül ve tek ve özel. E, yükselen ya da güneş burcu Başak olarak dinliyor olsanız bile haritanızda başka kombinasyonlar varsa burada bir takım sorunlar da büyüyebilir. Yani örneğin sizin işte Yay burcunda, İkizler burcunda e, gezegenleriniz varsa oraya bir tek kare açı kalıbı kuracağı için işte ilişkilerde mesela eşin rahatsızlanması, ailede birisinin rahatsızlanması e, ya da işte ne bileyim güçlü düşmanlarla böyle karşı karşıya kalmak gibi etkiler de yaşayabilirsiniz bu dönemde.
on sekiz Mart'taki Başak Dolunayı, yani sizin burcunuzdaki dolunay önemli ve bu dolunayda bakın size Kuzey Ay düğümünden bir destek var. Ve artık Mars ve Venüs Kova burcuna geçmiş durumda bu dolunayda, sizin altıncı evinizde ve Uranüs'e kare. Şimdi burada bakın bu dolunayda kendinizle ilgili ilişkileri baz alarak kendinizle ilgili bir karar almaya doğru gideceksiniz. Artık tabii Mart ayının altısından itibaren rutin hayat, iş hayatı, taşınmak, yer değiştirmek, işe girmek, işten çıkmak, iş değiştirmek, işte çalışma arkadaşlarıyla alakalı konular. Yani bu tarz konularla mücadeleniz artıyor. Yani kendinizi düşünerek bakın, işinizle, gücünüzle, sağlığınızla ilgili, ilişkilerinizle ilgili kararlar alacaksınız. Bir şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz ve bu değişim içinde çok böyle enerjik olacaksınız, hırslı ve azimli olacaksınız diyebilirim. Tabii bir yandan da rutin hayatınızda çokça karşılaştığınız insanlarla aranızdaki ilişkilerde dengeyi bulmak zor olabilir. Kavgalar, gürültüler ve huzursuzluklar meydana gelebilir. Ya da bir takım sağlık problemleri gündeme gelebilir. Bunlara karşı da dikkat ve temkin demek istiyorum. Ee, şimdi gelelim. Bu arada yine bu dolunayda bakın parayla ilgili güzel etkiler altında da olabilirsiniz. Yani bakın gelirlerinizi arttırabilirsiniz. Beklediğiniz paralar gelebilir. Destek görebilirsiniz. Bu tarz etkiler de var. Şimdi gelelim Mart ayının ilk haftasına. Tüm açılardan bahsetmeyeceğim çünkü ay boyunca çok çok uzun oluyor. yirmi dakika falan denedim. yirmi dakika falan oluyor video. Benim Instagram ve Facebook hesaplarımda aynı isimde, Berfin Ercan isminde beni takip edebilirsiniz. Çünkü orada her gün günlük yorumlar paylaşıyorum. Günlük açılar, ayın yaptığı açılar, onları da paylaşıyorum. Genel itibariyle paylaşsam da e, bunları dinleyebilir, okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Mart ayının ilk haftası önemli olan şey beş Mart'ta Jüpiter'in yanması. Jüpiter Güneş kavuşumu var. Tabii bu aslında spiritüel konularda, mucizevi konularda bizi destekleyen bir açı. Şimdi tabii ben normalde hani ritüel, işte şunu yapın bunu yapın diye öyle bir o tarz bir astrolog değilim. Burada tamamıyla kendi inancınıza göre ibadet edersiniz, ritüel yaparsınız fark etmez. Bu açıyı değerlendirebilirsiniz ama bir yandan da arkadaşlar bu Jüpiter'in yanması demek, yani güneş ışıkları Jüpiter'in sembollerini yakıyor. Dolayısıyla sizin hukuki bir konunuz varsa, sizin dava süreciniz varsa, sizin sınavınız varsa, eğitiminiz varsa, bir görüşmeleriniz varsa insanlarla önemli görüşmeleriniz, burada bir takım sorunlar da yaşayabilirsiniz. Bir takım böyle aksamalar da yaşayabilirsiniz. E, haritanızdaki yine kombinasyona göre burada bereket de alabilirsiniz. Yani şans, şifa ve mucizevi etkiler de yaşayabilirsiniz. Biraz haritanıza bağlı. E, sonrasında bakın aslında e, Mart'ın ilk haftası güzel açılar var. E, aşk ve ilişkilerle alakalı, çocuklarınızla alakalı, eğitim planlarıyla alakalı, yolculuk planları, parayla alakalı güzel etkiler altında olacaksınız. Dönüştürücü, güçlü hale, hani sizi dönüştüren, böyle güçlendiren etkiler olacak aslında. Bu tamamıyla sizin mücadelenizde böyle eşdeğer. Yani niçin ne yaptım, ne kadar mücadele ettim ve sonunda bu konuda gücü topladım der gibi olacaksınız adeta.
altı Mart itibariyle dediğim gibi Venüs ve Mars Kova burcuna geçiyor. Tabii ki bu Venüs Mars Kova seyahatinden ayrıyetten bir videoda bahsedeceğim inşallah bir aksilik çıkmazsa. Orada tekrar takip edersiniz. O gün aynı zamanda Merkür'ün düğümleri bir tek kare açı kalıbı var. Aman diyorum, sağlık konularına dikkat. Aynı zamanda yolculukların iptali, anlaşmalarda sorunlar, iletişimde yanlış anlaşılmalar, kararsızlıklar yaşamak gibi konular gündeme gelebilir. Zaten o altı Mart, işte beş, altı, yedi Mart tarihlerinde böyle önemli kararlar almayın. Biraz daha dikkatli olun, temkinli olun, yanlış anlaşılacağınızı ya da yanlış anlayacağınızı bilin. Kardeşlerle, ne bileyim yakınlarla, iş arkadaşlarıyla bir takım problemler çıkabilir. Bunlara karşı dikkatli ve temkinli olun. Mart ayının ikinci haftası Merkür de artık Balık burcuna geçiyor on Mart'ta ve bu Mart ayının ikinci haftası ilk dördün fazındayız. Yani bir şeyleri geliştirmek, büyütmek, ondan sonra ya da bir tohum atmak ve onun büyümesini izlemek, büyümesi için uğraşmak. Bu tarz, yani yeni aydan sonra biliyorsunuz ki ilk dördün fazını kullanıyoruz aslında daha verimli olması için. Bu tarz böyle işlerinizi geliştirmek, büyütmek için oldukça güzel bir hafta, verimli bir hafta. Sosyal ilişkilerinizde e, sosyalleşmeniz artıyor. Aynı zamanda insanlarla fikir alışverişi yapmaya başlıyorsunuz. İnsanlardan destek görüyorsunuz bu dönemde. on üç Mart'ta Güneş-Neptün kavuşumu var. Biraz burada e, kandırılmalara karşı dikkatli olun ama olumlu anlamda bu açı ilişkilerden yana bir şifalanma getirebilir. Kendinizi iyi hissedebilirsiniz ama dikkat, ayaklar yerden kesilmesin. O yüzden böyle yeni tanıştığınız insanlara karşı o dönemde çok dikkatli olun. Mart ayının üçüncü haftası, bakın güzel açılar var ama şöyle e, sıkıntılı bir Venüs-Uranüs karesi de var. Şimdi burada Mart ayının üçüncü haftası yirmi Mart'ta Güneş artık Koç burcuna geçiyor. Ve bakın burada e, eğitim, hukuki konular, dava süreçleri, ondan sonra insanlarla görüşmek, onlardan destek almakla ilgili olumlu etkiler altındasınız. Ama sağlık konularına dikkat etmeniz gerekiyor. E, aşk ve ilişkilerde ani sorunlar çıkabilir. Çocuklarınızla alakalı ani problemler çıkabilir. Parayla alakalı masraflar artabilir ya da beklemediğiniz bir yerden bir borç, bir masraf çıkabilir. Bunlara karşı dikkat. Ne zaman? on dokuz Mart. Yani on sekiz, on dokuz, yirmi Mart tarihlerinde. Sonrasında bakın yirmi Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiyor. sekizinci evinize. Bu e, biraz böyle olumlu anlamda sizin maddi konular, işte özellikle ortak gelirler, vergi, miras, tazminat, nafaka, nafaka gibi konularla ilgileneceğinizi, derinleşmek isteyeceğiniz eğitimlere katılmak isteyeceğinizi, aynı zamanda e, krizleri çözen bir durumda olacağınızı gösteriyor bir ay boyunca. Ama gölge anlamda sağlık sorunları, ilişkilerde krizler, parayla ilgili sorunlarla maalesef haşır neşir olabilirsiniz. Gökyüzünün sizden bu dönemde istediği tüm bu karşılaştığın krizleri ve sorunları çöz ve burada güçlü bir şekilde ayağa kalk.
Gelelim Mart ayının son on gününe. Son on günü biraz kritik. Neden? Hem çok güzel açılar var, destekler, hem çok bu tuzak açılar, sıkıntılı açılar var. Şimdi mesela bakın yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Mart. Bakın bu, bu tarihlerde hem çok güzel açılar var. Merkür Jüpiter kavuşumu, Mars Şiron sekstili. Ama bir yandan da Merkür Kuzey Ay düğümü sekstili. Bir yandan ne var biliyor musunuz? Mars Uranüs karesi, Merkür Neptün kavuşumu. Zaten bu son on gün şeydeyiz. Son dördün fazındayız. Yani yenilikler, yeni kararlar için değil bu son on gün. Bırakmalar, tamamlanmalar, arınmalar, sonlanmalar için. İşte bir şeyleri bırakmak için güzel bir son on gün. Dolayısıyla demek ki bir şeyleri bırakmak için ne olacak, gökyüzü bize ne getirecek? Bir yüzleştirme getirecek değil mi? Sağlık konusunda dikkat. Sağlıkla ilgili ani problemler, çalışma arkadaşlarıyla ilgili ani problemler, yakın çevre, kardeşlerle ilgili kavgalar, huzursuzluklar ya da planlarınızda aksamalar ya da engellerle karşılaşmak. Bakın böyle etkiler var. Ve karşınıza her gelen kişinin her söylediğine inanmayın. Çünkü e, böyle kafanız karışabilir. Karşınızdaki kişi o bile kendinden emin olamayabilir. O bile kendi fikirlerinden emin olamayabilir. Yani sizi yüreklendirmek ister. Belki siz de heveslenirsiniz ama aslında ortada öyle bir gerçeklik olmayabilir. O yüzden burada biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Aslında zihniniz çok aktif olacak bakın. Gözlemci olacaksınız, destek de alacaksınız. Dediğim gibi güzel açılar varsa farkında olacağız, etkinliğini arttıracağız. Ama sıkıntılı açılarla iç içe geçmiş olduğu zaman işte böyle ol-, olduğunda o zaman da dikkat edeceğiz. Değil mi? Sıkıntılı açılara dikkat edeceğiz. Gerisi olan o geri güzellikler bize gelsin. Yani bakın bir sağlık sorunu varsa şifalanma da beraberinde gelebilir yani bu arada. Şimdi bu arada tabii yirmi bir yirmi iki Mart'ta özellikle yirmi, yirmi bir, yirmi iki Mart'ta Merkür Jüpiter kavuşumu. Burada bakın çok böyle önemli insanlarla bir arada olabilirsiniz. Çok güzel çözüm yolları insanlar size sunabilir ama sunarlar ama siz dediğim gibi kendi aklımız, zihnimiz var. Kendiniz bunu bir akıl süzgecinden geçirin yani. Nasıldır, ne değildir. Anlatabildim mi? Gerçekliği var mıdır gibi. Sonrasında da bakın yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz Mart. Burada önemli açılar var. Artık yirmi yedi Mart'ta Merkür Koç burcuna geçiyor. Geçmeden önce Plüton'la bir sekstil açı kuruyor. Demek ki burada siz önce güçlü birilerinden destek alabilirsiniz ya da ortaklaşa, hani ortak hareket ederek elinizi güçlendirmek isteyebilirsiniz. İş ortaklığı belki bu, bilemiyorum. Sonrasında bakın parayla ilgili, yatırımlarla ilgili, ortak gelirlerle ilgili, sağlıkla ilgili, ilişkilerle ilgili yeni böyle kararlar almak, yeni adımlar atmak isteyeceksiniz. Merkür Koç burcuna geçecek ya sekizinci evinize. Dolayısıyla burada iş bitirici olmak, iş çözücü olmak isteyeceksiniz ve artık bu dönem itibariyle tüm sırlar, gizli saklı konular böyle kulağınıza gelecek ve bunları değerlendireceksiniz. Derinleşmek isteyeceksiniz bakın. Konular neyse hayatınızda derinleşmek isteyeceksiniz. Sonrasında yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Mart Venüs Satürn kavuşum, Neptün Kuzey Ay düğümü sekstil ve Venüs düğümlere tek kare. Şimdi burada dikkat.
Bakın burada sorumluluk artıyor. Bu bir Venüs-Satürn kavuşumu bir evlilik, evlilik açısı olabilir. Gündeminiz varsa evlenmek, yani evlenmek ve rutininizin değişmesi ya da iş konusunda sorumluluklarınızın artması, işte işe girmek, işte ondan sonra ne bileyim işte iş yerinde başka bir e, sorumluluk size gelmesi, bir imza atmak. Yani burada bakın istikrarlı ve uzun vadeli bir şeyler var ama Venüs'ün düğümleri olan tek karesi bir sorunun da olacağını gösteriyor. Sanki burada bir sorun çıkacak sizin karşınıza ve bu sorunu çözmeniz gerekecek. Niçin çözeceksiniz? İşte rutininizi ilgilendiren şey neyse, bu ilişki mi, aşk konusu mu, işte eşin ailesi, eşin kardeşiyle ilgili sorun mu, sizin yakınlarınızla ilgili bir şey mi, sizin yolculuk planlarınızla, sizin anlaşmalar, sizin eğitimlerinizle ilgili bir şey mi bilmiyorum. Ama burada bir sorun çıkabilir ve bu sorunu çözmek durumunda kalabilirsiniz. Ee, Neptün'ün kuzey ay düğümüyle sekstili ise diyor ki, sekstil açı bakın unutmayın, sekstil açı şudur. Sen çabalarsan, sen mücadele edersen, sen bilinçli olursan ve farkındalığın oraya yönelirse ne olur? Kazanç çıkarsın. Hayallerini gerçekliğe kavuşturmak için çalışmalısın, mantıklı olmalısın. Çünkü seni destekliyorum diyor aslında bu açı. Bu bir iki günlük değil bakın, bu uzun vadede bizi etkisi altına alan bir açı. Dolayısıyla hayallerinizi gerçekleştire dönüştürmek için özellikle bu ilişkilerle ilgili, işte karşınıza gelen insanlarla ilgili bir hayal varsa biraz daha böyle kurban olmayın, kurtarıcı rolüne bürünmeyin, mantıklı olun ve e, mücadeleden de vazgeçmeyin. Bu açı bunu söylüyor. Yani orada çünkü öyle açılar var ki hani böyle bir e, depresyon, bir vazgeçme eşiğine getirebilir sizi. Hani vazgeçtim artık, zaten yapamıyorum ki, olmuyor ki. Hani kendinize acımayın, anlatabildim mi? Acındırmayın. Böyle bir şey olmasın. Çünkü bu tuzak gibi bir şey. Dolayısıyla sizin tam tersi çözüm odaklı olup yılmamanız gerekiyor. Çünkü sekstil bir açı var bakın orada. Hayallerinizin peşinden koşmanız gerekiyor sevgili Başaklar. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgiler.